on ikinci Bodrum Türk Filmleri Haftası'nı sinemanın sevilen yıldızı Kemal Sunal açtı.
Sevgili Bodrumlular, sayın sinema severler, merhaba.
Kemal Sunal'ın hologramıyla Bodrum Türk Filmleri Haftası ve CineBodrum Sinema Sektör Zirvesi on ikinci kez Bodrum'da bir araya geldi.
Sinemaya daha çok kıymet verelim, daha çok değer verelim.
Bodrum Kalesi Kuzey Hendeği'ndeki açılış ve ödül töreninde Salih Kalyon, Filiz Akın ve Zülfü Livaneli'ye yaşam boyu onur ödülü takdim edildi.
Çok emek verdiler. Kolay değil bu organizasyon işleri.
Oyuncu, yapımcı, senarist, sinemaya gönül verenler bir aradaydı. Hatice Aslan, Hakan Bilgin, Uğur Güneş, Savaş Satış, Vahdet Erdoğan, Nergis Çorakçı, Derviş Zaim, Ömer Faruk Sorak, Serap Aksoy ve Mustafa Avkıran'a da ödül verildi.
Bodrum Türk Filmleri Haftası'nın on ikincisinde bu sene ben de vardım. Ee, Genç Başarı Ödülü'yle sağ olsunlar taçlandırdılar on yıllık mesleki hayatımı.
Dünyada çok önemli bir marka olabileceğini düşünüyoruz Bodrum Film Festivali'nin. Bir de burada şöyle bir özelliği de var buranın. Tabii ana akım sinemanın burada gösterildiği, yani sektörümüzün büyük bir endüstriye dönüşmesinde çok önemli katkısı olduğunu düşünüyoruz burada yapılan etkinliklerin.
Bodrum Sinema ve Kültür Derneği'nin ev sahipliğinde gerçekleşen etkinlik, ödül töreninin ardından Müfit Can Saçıntı'nın stand-up gösterisi ve A P O'nun mini konseriyle devam etti. Bodrum ve Kos Adası'nda eş zamanlı perdeye yansıyan Türk filmleri iki kıyıya sinema şöleni yaşattı.